Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin kamera arkasından Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan çok tatlı görüntüler getirdim sizler için. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan dizinin on dördüncü bölümü çekilirken eğlenceli fotoğrafları sosyal medya hesaplarından paylaşıldı. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair, Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Tüm bunlardan en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.